Aa.
Ha, a. Muhrip. A. Hadi. A olmadı lan. Hadi. Ratır ratır ratır. O bizdenmiş lan.
Aa. Aa.
Kanka maalesef ben onun sesini açamıyorum.
Hayır.
Ama tahmin ediyorum.
Yok la, yemin açtım işte.
A a a. otuz bir canımız kaldı. Ne oldu be? Lan ne oldu be?
Yeni oldu.
Kıyı topu vurmuş bizi. Kafama geldi lan.
Oy. Evet. Şeyde giderken kill almak mükemmel. on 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 on. <laughs> Bize bir ayar çektiler var ya. Botta gidiyorduk.
Ne yapsam?
Kuyu topundaki adam bize bir ayar çekti. Anasını avradını.
Evet aynısı aynısı bana oldu. Kıyı topu çok vuruyor lan.
Tek atıyorlar. Genelde.
Nasıl yaklaşacağız biz bu pişlere?
E'yi aldık. Yürü.
Şuna bak, kıyı topunu sikeyim.
Tamamdır, hallettim. Yok artık.
<laughs> Müce halledermiş. Yarrağımı halleder.
<laughs>
<laughs> Tamam, burada sıhhiyeci. Devam mı sıhhiyeciye? Dur bakmam lazım önce. Fabrika nişancı. Hmm. Allah Allah ya. Arkadaşlar ben utanıyor gibi gözüküyor mu? Ben utanıyor muyum ya? Bas.
Aa, vuramadım lan. Gerçi hallettiler. Yapar halledermiş. Yarrağımı halleder.
Terbiyesiz.
Aldım.
Lan. Lan lan lan. Lan ne oluyor, bu nasıl bir silah? Dürbün açık değilken çok ilginç bir silah bu.
Hı?
Dürbün diyorum, açık değilken çok ilginç bir silaha dönüşüyor bu.
Ha, what?
Hmm, aldım da herifi ya. Şimdi ne alalım? Gaz bombası.
Ben çok kötüyüm ya.
Gaz bombası alalım.
Kuyu topunu hiç.
Ha, gaz bombası alalım. Ha?
Hiç yani. Ay.
Muhrip.
Kötü kötü oldu adam.
Aa, muhrip aldım Müco. Muhrip var.
Hı? <laughs> Ahmet.
Gel eğlenek biraz.
<laughs>
Orospu çocuğu. He, o farklıydı lan. Sercan'dı o. Ahmet. Polis.
Dur.
Koran bu esrar içiyor.
Aa, hayır. Alma. Orospu'nun doğurdu. Alma işte onu. Geliyorum dur.
Arama.
Lan geliyorum.
Oğlum kimse muhribe gelmiyor. Ne iş?
Ha?
Kimse muhripime gelmiyor dedim.
Geleceğim geleceğim.
Muhripimi vurdular ya. Muhrip tamir olmuyor mu abi?
Oluyor. Çok yakınsın lan.
Ha, durmam lazımmış.
Aa, uçak var ama. Uçak var.
Çok yakın olma iyiymiş.
Uçak var. Ben sana yardım edeceğim.
Çok yakın, çok yakınım çünkü insanları şeye bırakmak istiyorum. Anlıyorsun ya beni.
Oğlum onu kıyı botu halleder. Sen niye yapıyorsun?
Tamam lan ağlama. Hadi gidelim.
Ben şey diyeyim, uçaktayım.
Ha.
Aa, aa, aa. Senin dibinde şey var. Onu ben almaya geleceğim. Dur. Hemen dibinde bir bot var.
Öldü de biri ölmedi ama. Bot patladı bir de biri ölmedi.
Tam
Onu yarrak ne yarrak diyor bilmiyorum. Oğlum onun Ankara metrosu gibi sesi var lan.
ne?
Muhribin.
<laughs> Nasıl bir ses bir şey? Ha? Ne ne?
Hmm diye yükselen bir sesi var yani. <laughs>
<laughs> Cabbar halledermiş ya.
Oğlum bak bize ateş ediyorlar. Sikerim size ha.
Ha o ana onlar ateş ediyor biliyor musun öyle?
Oğlum A'ya geldik la, hadi la inin la.
We have lost objective.
A'ya Ma'ya gidin la.
We have lost objective Charlie.
<laughs> Oğlum Muhrip'le oynamak zevkli ama ben hiçbir şey yapmıyorum.
We have taken objective Duff.
Sen çok yakınsın ya. Onlar inmiyor, inmiyor. Onlar seninle beraber duracaklar.
Ha ben Muhrip'in başta ne olduğunu anlamadığım için böyle takılıyorum şu an. İnin amına koyayım, boş verin.
Hayır.
İn abi in. Zorlama ya.
Oğlum bir kurt dönüş yaptım var ya.
Ha bir daha <laughs> muhrip alırsam <laughs> bir daha muhrip alırsam böyle oynamam. Ben oğlum muhribi farklı bir şey sanıyordum ya.
We have taken objective Charlie.
Ya kafamdaki muhrip tanımı bu değildi.
Ne? Oğlum full canlıydım. Bu nasıl bana tek attı?
Bilemiyorum kardeş. Bilemiyorum.
Ya var ya.
Birisi muhrip alsın da A'ya gideyim ya.
Aa, aa, aa. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorum birader?
Hiç ölürsen gel de A'ya gidelim.
Ha? Ben E tarafa doğru gideceğim lan.
I can take your wounds da. Abi. Oh fuck.
We have lost objective Duff.
Kürekledim birini vallahi. Yapacak bir şeyim yok.
A'ya yaklaşamıyoruz lan.
Gel gel yardıma gelin bana.
Ölmüşün.
<clears throat>
Birisi A'yı arkalayacak hadi.
Aa.
Güveniyorum lan sana.
Ben şunu bir işimi çalabilir miyim?
Amını sikeyim.
Halfway there, we have the upper hand.
Halfway there. You have the upper hand. Ben ne alacaktım ya? Ben bir şey alacaktım. Ha şu görevi bitirmiştim ben, dur. Ben görevini bitirmiştim. Bunu değiştireceğim. Sopa. Yani sopa. Oy dur, muhribi alıyorum ben.
Ben sıktığım yere gitmiyor sanki bu ya.
Aldım. Düt düt.
Dur be. Tut tut, ölürsem geleceğim. Hadi be. Adamın kafasına zopayla vurdum. elli bir canı kaldı. Öldü. Geliyor muhribe.
Aha enayi.
Ah eh. E'yi verdi bana.
Ben şunu bir durduracağım. Çok iyi.
Arkadaki ne? Arkadaki de top. <laughs> İşte bu. Ne?
Bence E'ye geç çünkü ee, lazım. Birisi bir yerden bana sıkıyor.
Wow. Alright lan ne sıkıyor la?
Ben de onu bilmiyorum işte. Onu e, merak ediyorum. Ha şu şeymiş.
Sen ne diyor da bir can. Önümüzde ne sıktı lan bize?
Oha.
We have taken objective Butter.
Şey var şey. Küçük olanlardan var.
O indirdim birini.
Tamam hemen tamir Mücü.
Tamir ediyorum ben. Tamir ediyorum ben. Tamir edemedim. Torpido botu hayatımızı kararttı. Evet.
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 Gördüğün gibi muhbir oynamak zormuş. Demek ki neymiş? Muhbiri oynayamıyormuş.
Evet.
Karşında muhribi var. Muhrip.
Bizim zamanımızda oynanıyordu.
Muhrip.
Kalk.
Muhrip.
Allah. Kankam bir dakika ya. Ben şöyle bir çıkabilir miyim?
Polis. Kur'an bu esrar içiyor.
Polis, Kur'an Bey kardeşim. Heh.
Selamünaleyküm al.
Heh.
Al. Hadi alışalım.
Heh. Attım ya lan.
Hepimizin, hepinizin.
Abi ben çıkacaktım içeriye. Salın da ben çıkayım. Fuck.
Ma ha ha.
Öl artık, öl artık.
Ne döndü lan orada öyle? Sen beni mi zorluyorsun ya? otuz altı vurdum abiye. Of, demek ki maç güzeldi ya.
Sizin, sizin var ya.
Bu o kadar güzel geçmiyor. Yorulduk herhalde galiba lan.
Aşağınıza kurban ya.
Keke baş başı.
Hayır fuck. Hı-hı. Yokum ben. Haha.
Ben yokum. Polis. Aa, muhrip ebemizi sikiyor.
Y P C.
Bizim muhrip nerede?
Gel gel.
Yani bize muhrip ne geliyor ne de oynayan görüyorum.
Mayın gemisi alayım mı?
Aa, muhrip sen oldun.
We have lost objective Butter.
Gel.
Geleceğim. Aa, balon da var la. Önce yukarıda balon var.
Hmm.
Karşının balonu var.
Ya abi bak. Kim sıkıyor bana?
<laughs> Oha, balonu vurdum. Oğlum daha destur bir yerde. Aa, gördüm. Kara kara topunu gördün mü?
Ha.
Hoca tamire ver.
İndirdim bile. Tamirdeyim ben şu anda.
We have taken objective Duff.
Tamam.
Benim şu iki şey ne işe yarıyor acaba?
Görüş. Ya da top işte. Topun değil mi o senin?
Aa, iki şeyim tohum değil.
Görüş sadece galiba la. Ben ilk başta Spy'ın şeyi gibi sandım onu. Ama öyle değilmiş.
Aa evet, bomba at, şey atıyormuş.
Öyle miymiş?
Evet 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 evet.
Havan gibi bir şey mi?
Ha.
Ha, perfect. Aa, yine kıyı topunda biri mi var?
Hı-hı. Bot var. Bot hasarlı yetmiş vurdum.
Güzel.
Kıyı topuna yine bakar olurum da ben.
Kıyı topunu kırdım amına koyayım.
Ha, çok güzel. Ha tamam. Ben şurada bir tamir çekeceğim şuna.
Tamam. Çevremizde zaten kimse yok. Ne oldu be? Sen bir şeye gir abi, diğer kıyıya. Orada muhrip. Ne durumda muhrip? Muhrip yok.
Bilmiyorum ki.
Ha, bizim o kıyıda olmamız lazım.
Bir tane daha şey geliyor. Tarayın şunu bir.
Gördüm.
Çok güzel.
Amına koyduk. Zaten o bizim gibi şeylere... Oo, torpidosunu atmış.
Muhripleri var. Muhripler var. Muhripler var.
Ananı sikeyim, muhripler varmış.
Sıkın.
Muhrip.
Canımız yok çünkü. Eğer sıkmazsanız o bizim hayatımıza sıkacak.
Şu an random herifi taramamız lazım.
Ha. Etkisiz hale getirilen vasıta dedi. Yok, et, yok edilen vasıta dedi.
Taken objective Edward.
Hadi. Görev gövde hasar aldı.
Hadi.
Ah be.
Bir beş canı kalmış. Ulan be. Aa, hava gemisi var. Gözlemci. Okuncu. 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 Hava gemisi alıyorum. Bunlar da büyük baş olan. Ha? Dedim ha bunlar da.
Aldın mı?
Yürü.
Hadi.
Oo.
Bu neymiş lan? Top la bu direkt.
Hmm.
Bu toptur. Oha düşmana vurdum hasara bak. Perfect. Al bir daha atayım.
Lan sol var.
Ya kim vuruyor be?
Lost objective Edward.
Ee, karşı tarafın hava şeyi. Help me.
Ağzımıza sıçtılar aga, ben gidiyorum kusura bakma.
Senin yapacağın gibi.
Ha, ne yapacağın işi lan? Herif öldürdü bizi işte.
Evet otuz iki çok güzel. Ha bak on beşe yedi gidiyorum. Orana bak. A'yı almışız.
Ay.
Aa. Aa.
<laughs> Ya sen girince komik oluyor. <laughs>
Kanka pardon. Pardon bir dakika bir dakika bir dakika. Ananı avradını. Adam suyun içindeymiş. Doğru lan, bu oyunda suyun içinde debancı kullanabiliyorduk.
Dörtten beri.
Oluyor, unut, unutuyoruz baba, yapacağım şey. <laughs> İnsansın baba sonuçta. Muhribi aldı biri.
Ben nasıl kullandığımızı çözemiyorum. Çünkü o dönemin silahları iki su gördüm mü e, e yapıyor ama.
Ne?
Bu dönemin silahları iki su gördüm mü e, e yapıyor ama.
Bilemezsin baba. Hı hı.
Ha siktir, mermim bitiyor.
Aynen ondan. Aynen ondan. Bütün hepsi adam gözüksün ama duvara gitsin hepsi.
Amına koyayım, otuz mermim kaldı.
Çok mantıklı.
Toplam otuz mermim kaldı lan. Kim sıkıyor lan? Sıkma lan!
Evet on beş on. Güzel. Güzel. Aa, aa.
Şu karbaynlar şeyde de olacak. Support'ta o zaman gör ama.
<laughs> Dreadnought var şurada.
E, Yenur. Yenmez mi?
Ee, biraz zor çünkü o bizi yer. Gel lan can vereyim. Hah.
Eyvallah güzel kardeşim. Bana mermi lazım. Toplam yirmi bir mermim kaldı. Surlarda adam var, öldü.
İndirdim ben.
Ama dediğim gibi mermi lazım.
Oh shit. Yok burada. Beni kaldırabilir misin?
Lan arkamızdan mı sıkıyor?
Yok yok. Aşağıda. Beni kaldırabilir misin?
Evet.
Kaldır.
Aa, kaldıramazmışım. Kanka bomba yağmuruna tuttular.
<laughs> Ya Burak sen de bir, bir şey istedik yapmadın be.
Kafama geldim he.
Sen de neyin nesisin be.
Ya seni vururum lan. Seni pis ederim lan.
Hep ederim falan. Allahu Ekber.
We have taken objective Duff.
İmana gel putperest pezevenk.
Hayır fuck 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 fuck. Abi F'ye basmıyorum suyun ucuma geç demiyorum ki. Elim shift'te bile değil. Geri zekalı.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Push forward and capture the final objective.
Oha.
Kardeş dön hadi dön.
Kanka bir dur ya.
Dön lan hadi dön.
Ha demedim bu arada.
Biliyorum hacı.
Arkamdan bir tane lavuk öyle bir sıktı ki.
İşte bu. Haydi. Yine de bir tamirini alırım.
Abi yeter. Niye duvara geliyor bu? Mermi kalmıyor. I need ammunition.
Baba tamir et. Baba tamir et. Adam orospu evladı şeyi terk etti ya. Gemiyi terk etti. Derdin ne lan senin?
Evet çok güzel. Çok güzel ya. Her yerden sıkın. Anasını satayım. Ben Battlefield oyununu...
Aa ne oluyor lan?
Kanka buraya nasıl gireriz biliyor musun? Dışarıdan gir.
Bizdeki dangalaklar da sıkmasın.
Arkadan, arkadan çıkacağız, döneceğiz. Başka çare yok.
Gerek baba.
Ve yukarıda birileri var. Maşallah vahiy geldi herhalde birine ki bana dönüp sıkmaya başladı. Arkadakileri indiriyordum. Adam bir anda buraya da dönmek lazım falan yaptı. Ben de vurdum.
Nam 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 nam.
Ölmüyorsun. A C gidiyor. Dayı yukarıda, yukarıda.
Move it, move it, move it guys. Ya Allah. Sen ne yapıyorsun orada?
Kafama geldim ben.
Sana başka senin üstüne zaten Batman gibi indi adam. <laughs> Yukarıda. Selam. Allah Allah patlayacak bu. I can patch you in. Gitme, gitme. Görmeden adam aldım ya. Hala da görmeden adam alıyorum. Adam belirtisi var mı C'de?
Bahçeyi aldık. Kimseyi göremiyoruz. E bir tek E
Biri bir şey sıkıyor.
bir tek E kaldı.
Lan bizim hava şeyini ee, arlıyorlar.
Hayır, Spy! Oh! Vallahi son anda Spy'ın arenasındaydım. Kafama bombalar düşecekti.
<laughs> Giant ya, Giant, Giant.
Nevel geceleri gelecek.